Salebe gençti. Bir gün, istemeden bir günah işledi. Kalbi daraldı, utandı ve Medine'den uzaklaştı. Günlerce dağlarda dolaştı. Gözyaşı döktü. Ellerini semaya kaldırdı. Rabbim, dedi, beni affedecek misin? Ben çok utanıyorum. Onu kimse göremedi. Ama o, hep ağladı. Sonra, peygamberin haberi oldu. Ashabını gönderdi. Onu buldular. Zayıflamıştı. Gözleri yaşlıydı. Kalbi, korku doluydu. Dedi ki, sırtımda dağ gibi bir yük var, ben affedilmeyi hak ediyor muyum? Peygamber ona baktı. Onu kucakladı. Allah seni affetti, dedi. Salebe, o gün vefat etti. Kalbinde tövbe, dilinde af vardı. Ve Rabbi, ona rahmet etti. Beğendiysen, bir beğeni bırak. Paylaş ki, bir yüreğe daha dokunsun. Abone ol. Sessizce izleyip gitme.